Nereye gitmiş akşam o yellozla?
Malumatım yok abla. Yalnız Çınar gecenin geç vaktinde gelmiş. Kızlar söylediler.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın Zümrüt Hanım. Biz de sizin kızdan bahsediyorduk. Neymiş derdi Çınar'la, öğrenebildiniz mi?
Günaydın.
Aa, kendisine sorun isterseniz.
Güzel, görmeyi istediğim herkes burada. Sizinle özel bir konu hakkında görüşmek istiyorum. Zaten bakışlarınızdan da anladığım üzere Çınar size haberi vermiş zannediyorum.
Ne haberi?
Hamile olduğum haberini tabii ki.
Ne? Destur. Yeşim.
Anlaşıldı. Söylemeye tenezzül bile etmemiş tabii. Olsun. Benden duydunuz şimdi. Karnımda Çınar'ın bebeğini taşıyorum.
Ne malum? Ne malum Çınar'da ne oldu?
İkbal Hanım, lütfen haddinizi bilin.
Ne malum? Yalan mı efendim?
Adım gibi eminim İkbal Hanım. Ama hala işinizde bir şüphe taşıyor olursanız çocuk doğunca D N A testi yaptırırsınız.
Doğurmak da ne demek? Evli bir adamdan çocuk peydahlamak olacak şey mi?
Biz bunları yaşadığımızda Çınar evli değildi Necip Bey. Ayrıca ben buraya sizden ahlak dersi almaya gelmedim. Bu haberi biliyorsunuz diye geldim. Ama şunu bilin ki bu çocuk doğacak. Ayrıca sizi çok iyi tanıyorum. Çınar'ın aklını karıştırmak için bu çocuk doğmasın diye elinizden geleni yapacaksınızdır. Ama o istese de istemese de bu çocuğu doğuracağım. Afiyet olsun.
Yeşim!
Ne var?
Bu ailenin büyüğü olarak o çocuğu doğurmana izin veremem.
Ben sizden izin istemeye gelmedim Necip Bey. Kararım kesin dedim, duymadınız herhalde.
O vakit o çocuğun Ilgaz soyadını almayacağını da bil. Madem kararlısın, çocuğunu kendin büyütürsün.
Zahmet etmeseydin. Ben toplardım.
Gerek yok. Hallettim bile. Akşam konuştuklarımızı düşündün mü?
Düşündüm.
Bir karar verdin mi peki?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim ama Çınar Bey, Necip Bey sizi çalışma odasında bekliyor acilen.
Peki. Sonra konuşalım.
Toprak Hanım, görülecek bir iş varsa ben yaparım.
Sağ olun, gerek yok. Bu odanın düzenine de karışmayın artık lütfen. Diğer arkadaşa da söylemiştim.
Peki.
Beni çağırmışsın amca.
Gel Çınar, gel. Demin Yeşim geldi. Bir şeyler söyledi. Ama ben işin aslını astarını senden öğrenmek istiyorum. Sükût ikrardan gelir. Demek doğruymuş.
Ay. Ay bu da mı gelecekti başımıza?
Bağırmayı bırak da şunu dilinin altına koy. Maazallah başına bir şey gelecek.
Ah hanımım, tansiyonun yirmiye fırlamış. Ne olur sakin ol biraz.
Mürvet, bir tane de idrar söktürücü getir.
Hemen hanımım.
Bugünleri göreceğime ölseydim keşke. Rezilliğin biri bin para. Utanması da yok. Karşımıza geçmiş gerine gerine ben hamileyim diyor.
O kız o çocuğu doğurur, ben sana söyleyeyim. Gözünden belli. Gerçi günahsız bir yavruya kıymak da hiç içime sinmiyor. Günah. Allah'ın verdiği cana kıyılır mı hiç?
Yapma abla, Allah aşkına yapma. Elim ayağım kesildi zaten, yapma.
Nasıl olur böyle bir şey oğlum? Tamam, yakın olduğunuzu biliyordum. Ama bu kadar ileri gideceğini tahayyül edememiştim.
Üzgünüm amca. Hepsi benim hatam. Seni de hayal kırıklığına uğrattım. Ne desen haklısın.
Söylenmek, konuşmak için çok geç kalmışız. Hükmü haşa. Allah'ın takdirine karışmak haddim değil. Ama olanlar ne tat bıraktı ne tuz. Evlenince ardı arkası kesilir sandık. Ama durum giderek çirkinleşiyor. Bu gidişattan müsterih değilsen, durduracak olan da sensin oğlum.
Haklısın amca.
Bu hususta ne düşünüyorsun peki? Niyetin, amelin nedir?
Bilsem ki Yeşim anne olmak, yuva kurmak hayaliyle bu çocuğu istiyor. O zaman gerçekten başka türlü düşünürdüm. Ama onun böyle bir isteği yok. Biliyorum. O sadece bunu beni elde etmek için bir fırsat olarak görüyor. Yeşim için her şey çok büyük bir oyun sanki. Bu yüzden ben bu çocuğu aldırmasını istiyorum. Yeşim zor ikna olacakmış gibi görünüyor.
Çok şükür. Aynı kanaatte gibiyiz.